Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda masonluğu bırakarak Müslümanlığı seçen ve yüksek derecelere ulaşan Yaman Dede ile ilgili videoyu yayınlayacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Yaman Dede Kayseri'nin Talas ilçesinde dünyaya geldi. Asıl adı Diamandi'dir. Yamandi Molla Molla Bey lakaplarıyla da bilinir. Babası iplik tüccarı Yuvan Efendi, annesi Afurani Hanım'dır. Niğde Bor Kütüphanesi'nde bulduğu bazı belgelerden içinde yer aldığı Rum Ortodoks camiasının aslen Türk olduğunu öğrendiğini söylemektedir. Henüz küçükken ailesi Kastamonu'ya taşındı. Öğrenim hayatına burada Rum Ortodoks Mektebi'nde başladı. Daha sonra Kastamonu İdadisi'nde okudu. Mektuplarında belirtildiğine göre Farsça hocası İskilipli Osman Efendi'nin verdiği Mesnevi'nin ilk on sekiz beytini okuma ödevini yerine getirdiği sırada ruhunda büyük bir değişim meydana geldi. Bu olayın ardından hocaların etkisiyle Arapça ve Farsça ile daha çok ilgilendi. İdadi'yi bitirince Müderris Hacı Mümin Efendi'nin tavsiyesi üzerine iki yıl Nasrullah Medresesi'nde devam etti ve bu iki dili daha da ilerletti. Arapçaya olan vukufu dolayısıyla Diamandi, Yamandi Molla adıyla anılmaya başlandı. Mezun olunca Beyoğlu birinci Hukuk Mahkemesi zabıt katipliğine tayin edildi. Avukatlık yapmak amacıyla istifa ettiği bin dokuz yüz otuz iki yılına kadar bu görevi sürdürdü. Bir yandan da Galata Mevlanesi'nde Ahmet Celaleddin Dede ve Ahmet Remzi Akyürek Dede'nin Mesnevi derslerine katıldı. Ahmet Remzi Dede onun çalışmasını ve gayretini takdir ederek kendisine Yaman Dede adını verdi. Yaman Dede notlarında Ahmet Remzi Dede'nin derslerine devam ettiği sırada Mesnevi'yi Ankara ve şehriyle birlikte baştan sona kadar okuduğunu belirtmektedir. Bu dönemde Müslüman gibi yaşamaya, Mevlana Celaleddin Rumi ihtifallerinde konuşmalar yapmaya başladı. Paskalya yortusunda cami imamları ve tarikat şeyhlerinin kendisini ziyarete geldiğini, evinde dini sohbetler, yanında ilahiler okuduğunu kendisi yazmaktadır. Öte yandan Mason locasına da üye olup on üçüncü dereceye kadar yükseldi. Fakat yine kendi ifadesine göre İslam'a duyduğu yakınlık sebebiyle locadan ayrıldı. Yaman Dede mektuplarında gençlik yıllarından itibaren İslamiyet'i benimsemekle birlikte ailevi bazı sebepler yüzünden bunu açıkça söylemekten çekindiğini, İslami eserleri gizlice okumayı sürdürdüğünü, ailesiyle birlikte kiliseye gittiği zamanlarda dua etmeden çıktığını, tam kırk yıl boyunca ailesinin haberi olmadan, bazen sahura kalkmadan, bazen iftar etmeden oruç tuttuğunu ifade etmektedir. Bu gizlilik bin dokuz yüz kırk ikide sona erdi. O yılın Şubat ayının dostlarından Tekel Müdürü Emin Bey ile birlikte Tokat'a gittiği sırada Nakşibendi Halide Şeyhi Ahmet Hilmi Efendi'nin teşvikiyle İslamiyet'i kabul ettiğini resmen bildirdi. Yaman Dede'nin hayatında şiirin özel bir yeri vardır. Kendisi hayatın içindeki her şeyin aslında bir şiir, şairin de görünmeyen dudaklarının üflediği bir ney olduğunu söyler. Şiirleri arasında bilhassa Dahilek ya Resulullah çok meşhurdur. Ayrıca Mevlana üzerine yazdığı şiirler Mevlevi çevrelerinin yanı sıra Yahya Kemal Beyatlı, İbnü'l-Lamin, Mahmud Kemal İbrahim Alaaddin Gövsa, Orhan Seyfi Orhon gibi ilim ve fikir adamlarınca takdirde karşılanmıştır. Şairliğinin yanı sıra mutasavvıf kimliğiyle de öne çıkan Yaman Dede'nin Mevlana'ya duyduğu muhabbetin temelinde de İslam dinine karşı olan derin sevgisi yatmaktadır. Müslümanlığı içinde bütün kainatın yer aldığı bir aşk diye nitelendirilmiş, insanın bu aşk sayesinde yükseleceğini, insanlığın olgunluk ve mutluluğunun buna bağlı olduğunu, bu aşamaya ulaşıldığında ıstırabın zevke dönüşeceğini ve insanın ruhuna akacağını, böyle bir durumun ise anlatılamayacağını ancak duyulabileceğini ifade etmiştir. Yaman Dede İslamiyet'i kabul ettikten kısa bir süre sonra gayrimüslim eşinden ve kızından ayrılmak zorunda kaldı. Bu ayrılışta onun din değiştirmesinden rahatsızlık duyan Patrikhane İdaresi'nin evliliklerinin devam edemeyeceği yönündeki beyanının etkili olduğu anlaşılmaktadır. Bu durum ruhunda derin yaralar açmış, bilhassa kızı Belma'ya karşı hasretle mektuplarına açık bir şekilde yansımıştır. Ardından ilkokul öğretmenliği yapan Hatice Hanım'la evlendi. Avukatlık yaptı ve bazı okullarda ders vermeye başladı. Daha sonra avukatlığı bırakıp tamamen öğretmenliğe yöneldi. Saint Bent ve Notre Dame gibi yabancı okullarda, İstanbul İmam Hatip Okulu ve Yüksek İslam Enstitüsü'nde Türkçe, Edebiyat, Farsça, Arapça derslerine girdi. bin dokuz yüz altmış bir yılı başlarında rahatsızlandığı halde derslerine devam etti. üç Mayıs bin dokuz yüz altmış ikide vefat etti ve Karacaahmet mezarına defnedildi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.